Doğantaş halkı çok çalışkan değil mi? Yani seyilde serası, yaylada arısı, geçisi koyunu değil mi?
Evet. Evet.
Çalışkan insanlarla çalışmak, muhtarlık yapmak, önderlik etmek daha mı iyi?
Ya çok güzel oluyor.
Tembeller de bu iş zor oluyor değil mi?
Şimdi onlar çalıştık sıra biz daha fazla çalışmaya bakıyoruz.
Evet.
Çünkü onların daha taleplerini anında yerine getirmeye çalışıyoruz. Gece gündüz 24 saat ben durma çalışırım.
Çalışıyorsun.
Çünkü benim dağda bir çobanım varsa yolu yoksa yolunu çıkarırım. Arıcılarımın yolu yoksa yol çıkarmaya çalışıyoruz. Tabii köylülerimizi de düşünüyoruz bu arada. Köylerimizin yollarını genişletiyoruz, yapıyoruz. Sağ olsun Mutlu Başkanımız bize çok destek veriyor. Allah razı olsun ekibiyle birlikte. Yaylalarımıza da bölge müdürümüz, orman işletme müdürümüz destek veriyor. Çok sağ olsunlar, var olsunlar. Şimdi bu biz bölge halkımızı yaylalarımıza ulaştıramazsak bizim muhtarlık yapsak da boştur işimiz.
Değerli izleyiciler, yıllardır dağ taş gezerim, program çekerim. Ormancı, orman müdürü derdi mi halk burun kıvırı. Ama Antalya Kaş'ta herkes orman müdürlerine teşekkür ediyor. Demek ki hakikaten çok çalışkanlar. Kıyasladığın zaman diyeceğim anladınız. Televizyon var mı evde?
Evet, evet var.
İzliyor musun programları?
İzliyorum evet.
Sen kitapları da okumuşsun.
İzliyorum. Evet, senin kitaplarını da okudum. Ben Yörüklerin olduğu her şeyde sonuna kadar varım. Yani sen de bizim şeyimizi böyle tanıttığın için, bizim yani ne bileyim nasıl anlatayım? Bize destek olduğun için ayrıca teşekkür ederim. Buralara gelip çekim yaptığınız için ayrıca teşekkür ederim.
Evet.
Bizim sesimiz olduğun için ayrıca teşekkür ederim.
Değerli izleyiciler, kitaplarımızı okuyanlarımız, programlarımızı seyredenlerimiz olduk müddetçe Yörük yaylaların Türk'ün sesi olmaya, Yörük'ün sesi olmaya devam edeceğiz.